Ne güzel boyuyorsun anneciğim. Aferin sana. Evet, biz bugün etkinlik yapıyoruz değil mi bebeğim seninle? Evet, biz etkinlik yapıyoruz.
Boyarım seni. Boya, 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 boya.
Beni boyama canım. Ben iki tane boyadım. Şimdiden siyahla kırmızıyı boyadım. Rüzgar da kırmızı boyamak istedi değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet.
Güzel.
Evet, biz bunları boyayacağız bir güzelce. Sonra da ne yapacağız anneciğim bunlarla?
Kuruyacak, oynayacak.
Kuruyacak. Evet, oynayacağız. Çok güzel bunlar. Önce boyamayı yapıyoruz.
Ben yerde olmuyor. Anne bir tane anne geldi boyalı bir dondurma çubuğu bulmuş.
Şimdi dondurma çubuklarını, daha doğrusu bu dondurma çubuğu değil de şimdi bu çubukları da biz kendi istediğimiz şekilde boyayacağız. Anladın mı anneciğim?
Evet.
Evet, ben de boyuyorum burada. Ben yeşile boyuyorum bu sefer. Şöyle. Çok güzel oluyorlar.
Ben olsam kay.
Bazılarının üstüne de kafa şey yapalım mı? Göz çizelim mi? Göz, ağız, burun çizelim mi? Ne dersin?
Yok.
Yapmayalım mı öyle?
Benim aklıma bir fikir geldi.
Neden? Ne yapacaksın? Söyle bakalım. Ne yapacaksın? Maviyle mi boyayacaksın geri kalanını? Aa, Rüzgar farklı yapıyor. Rüzgar renkleri birbirine karıştırmayı seviyor galiba, değil mi anneciğim?
Evet, böyle yapmayı seviyorum.
Öyle yapmayı seviyor oğlum. Çok güzel oldu anneciğim.
Biraz birbirine girdi de bir şey.
Bir şey olmaz ya, istediğin gibi boya sen. Bu etkinlikte istediğimizi yapabiliriz, tamam mı? Canın nasıl istiyorsa öyle yap, tamam mı bebeğim? Çok güzel oldular Rüzgar. Ne kadar güzel renklerin var, rengarenk. Her renginde var değil mi anneciğim?
Evet, bir tane de mora boyayayım.
Boya, boya, mora da boya.
Seninki biraz kötü oldu sanki.
Neden? Benimkisi de yeşil oldu. Yeşil çubuğum oldu benim de. Bence çok güzel bir yeşil çubuk oldu bu. Sen ne dersin?
Bence.
Sence de güzel oldu mu benimkisi?
Evet.
Teşekkür ederim. Evet. Mor rengini en sonuna mı boyadın?
Evet.
Peki. İşte benim yeşil rengim tamam.
Güzelmiş.
Evet, kuruduktan sonra arkasını da boyayalım, tamam mı anneciğim?
Hı hı.
Şöyle yapınca. Aslında biz bunları yapıştırabiliriz annem. Ne dersin daha sonrasında?
Yok, ben yapıştırmayacağım.
Şöyle yaparız.
Ben
Renk renk olur.
mesela üstüne dondurma yapıştırabilirim.
Dondurma yapıştırılmaz ki canım. Buna boya sürdük artık.
Hayır.
Evet.
Ben gene neyi anlamadım acaba?
Böyle keçilerimizi kesip dondurma haline getireceğiz ve oraya yapıştıracağım.
Evet. Aa, anladım. Çok mantıklı. Evet, olabilir. Çok güzel olabilir değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet.
Elim biraz da boya oldu.
Bakayım ellerine. Oo, parmaklara bak benimkiler. Bende bir şey yok.
Bakayım.
Bak. Benim eller temiz. <laughs> Benim eller temiz. Rüzgar'ın elleri battı. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet ya, Rüzgar'ın parmakları battı.
Bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz anneciğim. Evet. Şimdi hangi renge boyasam acaba ben?
Aa, ne güzel.
Çok güzel oldu Rüzgar. Rüzgar 3 tane rengi birbirine karıştırdı. Bakayım, mavi, mor ve kırmızı değil mi anneciğim? Evet, Rüzgar'ın hayal gücü öyle.
Evet.
Değil mi bebeğim?
Çevirdim.
Çevirdin mi? Neden? Önce kurusun burası, ondan sonra. Bak zaten hemen kuruyor. Bak kırmızı artık boya vermiyor.
Benimki.
Biraz bekle öyle dursun. Böyle burada birazcık dursun.
Ben de başka renk.
Kurusun.
Ben de başka renk yapayım.
Başka renk yapalım. Ben de başka renk yapayım. Hangi renk yapsam ben?
Aa!
Ben hangi renk yapsam söyle. Söyle bakalım hangi renk yapalım?
Sen siyah.
Siyah mı?
Ben de siyah yapacağım.
Ama zaten siyah yaptık bir tane anneciğim. Daha farklı, daha güzel renkler yapalım mı?
Olur.
Hangi renk yapalım mesela?
Hı.
Aa, o bozuk ya.
Bu.
Olmuyor anneciğim. Baksana bu böyle. Biz bunu aldığımızda dikkat etmemişiz arkadaşlar. Bu kırıkmış. Ama böyle boyayabiliyoruz tabii. O yüzden bunu atmama da izin vermiyor Rüzgar. Değil mi Rüzgar?
Hı.
Neden atmama izin vermiyorsun?
Bu sefer aklına izin veriyorum.
Atayım mı artık bu rengi?
Hı.
Çünkü bir işe yaramıyor değil mi?
Ben bunu bu sefer turuncu yapacağım.
O turuncu değil ama.
Ne?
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 Ne? O.
Turuncu.
Bak burasına bak. Renk burada. Neymiş o?
Sarı.
Sarı. Sarı da değil aslında o ya.
Turuncu.
Özür dilerim. O sarı değil, sarı bu. O hangi renk? Turuncunun bir farklı tonu herhalde değil mi anneciğim? Anlayamadım ben de.
Galiba turuncunun arkadaşı.
Arkadaşı. Evet turuncu. Senin arkadaşını boyuyoruz şu an. Ben de kahverengi yapıyorum.
Güzelmiş galiba.
Beğendin mi kahverengimi?
Hı hı.
Tamam, İstersen sen de kahverengi yapabilirsin. İster misin?
Bak ben turuncu yapıyorum.
Turuncu mu? Turuncu daha mı güzel oldu?
Bence.
Oo, Rüzgar çok güzel yapıyor. Aferin oğluma benim.
Çok güzel. Böyle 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 boyayalım. Sonra da bunları ne yapsak acaba bu çubukları? Ne yapsak bu çubukları?
Üstüne koyalım.
Başka ne yapabiliriz?
Şekillerimizden dondurma şekilleri kesip üstüne yapıştıralım.
Peki başka ne yapabiliriz sence?
Dolabıma yapıştıralım.
Dolabına yapışmaz ki bunlar.
Yapıştıracağım.
Bunun için şey lazım. Silikon lazım. Silikonumuz yok. Tabanca var ama silikon yok evde.
Tabanca ne?
Silikon tabancası. Silikon arkasına koyuyorsun. Isındıktan sonra basıyorsun. Böyle eriyor içinde. İstediğin her şeye yapıştırabiliyorsun. Evet.
Silikon tabancası geldi.
Anladın mı? Silikon tabancası içerideydi.
Hangi içeride?
<laughs> Senin odanda. Ne oldu karnına? Karnın mı ağrıyor? Şişti mi miden? Ne yedin de şişti?
Çok köfte yedim.
Köfte mi yedin? Köfteci seni. Gel bakalım. Seni köfteci seni. Gel.
<laughs>
Gel bakalım devam edelim bunları. Evet arkadaşlar. Böyle güzel güzel renkler yapalım.
Aktivite, aktivite.
Evet. Aktivite sizde evde ailenizle güzel güzel aktiviteler yapın.
Arkadaşlar, ücretsiz abone olmayı unutmayın.
Ama daha.
Hoşça kalın.
Hoşça kal Rüzgar.